Merhaba arkadaşlar. Yine ben, yine de İstanbul arkadaşlar. İstanbul'a geldik. Yine bugün bir tane müşterimiz e, ürünlerimizi kullanıyor ve ürünler eksik kaldığı için e, İstanbul'a acilen bugün e, binasının önünde vinç çalışıyormuş. Vincin e, ürünü on dördüncü kat on beşinci kata çıkartması için acil ihtiyacı olan ürünü istedi. E, ben de e, bu müşterimizi kırmadan ve ürününü acilen yetiştirmesi için e, böyle bir yol çizimi yaptık. E, şimdi ürünü aldım bizim şirket arkadaşlarının birisiyle birlikte e, ve İstanbul'a şu anda yola çıktık. E, şu anda Kadıköy'e gidiyoruz. Şu an İstanbul'da hava yağmurlu arkadaşlar. İşte müşterimize malzemeyi götürüyoruz. Müşterimiz bize Kadıköy'de şöyle bir şey söylemişti. Arkadaşlar yarın, şey pardon öğleden sonra vincimiz gelecek. Vinçten ürünü çıkartmazsak haftaya kadar duvarcılar çalışamayacak. Duvar örerken duvar arasına koyuyorlar biz malzemeyi, izoton keçemizi. Biz de ürünümüzü aldık. Şu anda projemize gidiyoruz. Daha önce de bu projeyle ilgili bir video çekmiştim. Çünkü aynı şekilde aynı projeye götürüyoruz. Ee, arkadaşlar e, duvar bittikten sonra inşallah zemin yalıtımında da yine izotonu kullanmayı tercih edeceklerini söylediler. En azından şu anda anlaşmalarımız o şekilde devam ediyor. Eğer e, nasip olursa da yine şap altı vesaire falan hani bu projede göstereceğim. E, projeye e, devam. Arkadaşlar şu an projemize geldik. E, birazcık yine yüksek ve havada yağmurlu zaten. Şu anda projenin önündeyiz. E, aracımızı park ettik. Şimdi gelecekler ve aracı şu şekilde e, acil olan ürünlerini devamını getirmek için e, biz burada e, bir çalışma yapacağız. Yine büyük ihtimalle şantiye şefinden izin alacağım ve ürünü e, yine yapılan noktalara bakacağım. Şantiyeyi şöyle çekeyim. Hemen şöyle e, şantiyenin araçlar geçiyor arkadaşlar. Araçları göstermek için. Burada zaten daha önce de aynı şantiye malzeme verdik arkadaşlar. Belli duvarlara uyguladılar. O uygulama kısmında e, şimdilik e, herhalde burası on dört kat olacak dediler ya, vinç gelecek biraz sonra. Vinç geldiğinde malzemeyi vinçle birlikte yukarı çıkartmak istiyorlar. Biz de müşterinin e, bir daha mağdur olmasın diye acilen olan ihtiyacını izoton yalıtım keçemizi getirdik. Burada bir arkadaş var şimdi, herhalde şantiye sorumlusu gelecek. Kapıyı açacak arkadaşlar. Biz şimdi aracımızın yanına geldik. <clears throat> Bakalım araba açık mı? Değilmiş. Şöyle hemen açalım.
Burayı açtık. Şöyle izoton yalıtım keçelerimizi gösterelim. Acı olan kısmını şöyle getirmişler. Biz de burada şöyle gösterelim arkadaşlar. İzoton keçe. Altını gösterelim. Çok güzel bir malzeme zaten. Bu şekilde şantiyelerin duvar arasında arkadaşlar, duvarın komşu duvarların arasına konuluyor ve komşu duvarın içerisinde uygulanan bu e, malzeme ısı ve ses yalıtımı olarak kesiyor. Özellikle ses yalıtımı olarak yapılıyor. Ama malzemenin hem ısı ve hem ses özelliği olduğu için de aynı şekilde özellikle burada en önemli noktalardan bir tanesi banyo. Banyolar salonlara denk geliyor. Böyle bir şey var. Yani banyolar belli oturma alanlarına denk geliyorlar. Banyo, mutfak gibi alanların duvar arasına kesinlikle kullanılıyor.
Bunun arkasında normalde.
Bu duvarın arkasına yapıldı değil mi? Şurada izoton keçe. O öbür duvarlarda yok değil mi? Şu anda.
Şu an açık görebileceğiniz yok.
Açık görebileceğin yer yok.
Üste geçilecek. Yarın öbür gün.
Anladım. Bu duvarın arkasına yapılmış arkadaşlar. Burası... <clears throat> Ben dokuzuncu kata çıktım. Nefesim kesildi. on dördüncü kat olacak. Şöyle gösterelim. Duvar arkasında izoton keçe. Usta nasıl bu malzeme, beğendin mi?
Güzel güzel.
Sen nerelisin?
Ağrı.
Ağrılı mısın? İyi, kolay gelsin kardeşim.